Hey! Sana söylüyorum. Sana söylüyorum. Nereden buldun bu motoru sen?
Bir yerden bulmadım, benim.
Uydurma. Çok iyi tanırım bu motoru ben. Yılmaz abinin motoru bu.
Öyleydi ama artık benim oldu çünkü satın aldım.
Yılmaz abinin motorunu mu satmışlar? İnşallah kulağına gitmez. Çok üzülür doğrusu.
Kendisi istemiş. Sen Nalan değil misin?
Evet.
Biz seninle aynı lisedeydik. Kerem ben. Senden bir üst sınıftaydım.
Hiç hatırlamıyorum.
Uzmanlar geçtiğimiz haftadan beri düşüşe geçen İ M K B Ulusal Risk Endeksinin teknik olarak yönünü yeniden yukarı çevirdiğini dile getiriyor.
Bak geçen seferki gibi olmasın. İyice araştırdın mı? Peki o zaman. Yüz bin lot al.
Ayrıca yukarı yönlü hareketin devam edeceğinin altını çiziyor.
Abi,
Belli kağıtlara gösterilen ilginin daha sonra genele yayılması sevindirici bir durum olarak görülüyor.
üstüme vazife değil ama o senette birkaç defa büyük manipülasyon yapıldı. Yani seninki biraz kumar gibi oluyor.
Uzmanların parmak bastığı bir diğer konuysa yabancı alımların artması.
Peki sen olsan hangi hisse senedini alırdın?
Aracı kurumların raporlarına göre yabancıların alımı son altı ayın en yüksek rakamlarına ulaştı. Uzmanlar artışa rağmen borsada işlem gören pek çok halen gerçek değerlerinin altında yaşanan krizlerin oluşturduğu güvensizlik ortamına bağlıyor.
Bu şirketi borsaya girdiğinden beri takip ediyorum. Krizde bile zarar etmedi. Bugün yarın bilançosunu açıklayacak. Bence iyi bir kar açıklayacak.
Faiz cephesindeki düşüş seyrinin piyasanın geneline olumlu yansıdığını belirten banka yöneticileri, gün içinde banka faizlerinde yirmi puanlık düşüşler
Ya bir sorun çıktı da mallar ellerinde kaldıysa? Kâr edeceklerini nereden biliyorsun?
Bilmiyorum ki abi, tahmin ediyorum.
gördüğüne dikkat çekiyor.
Bir ön sezi diyelim.
Bono bileşik faizleri yüzde on beş nokta altmış ikiden günü tamamladı. Alımların artmasıyla bono piyasasında son günlere oranla büyük bir canlanma gözlendi.
Şimdi sana bir hisse senedi söyleyeceğim. Bütün parayı oraya yatır.
I M F'nin hazırladığı küresel mali... Bugün borsa tarihi bir rekorla kapandı. Şimdi ekrana en çok değer kazanan hisselerin ikinci seanstaki artış grafiğini getiriyoruz.
Nasıl yaptım bilmiyorum ama bu işten benden daha iyi anladığın kesin.
I M F'nin hazırladığı küresel mali istikrar raporunda kısa vadede dünya ekonomisiyle ilgili göstergelerin olumlu olduğuna dikkat çekildi.
Zarar da edebilirdin. Biraz da şans.
Azmi abi sonunda tamir ettik.
Olumlu ortamın olumlu
Aferin lan. Kedi olalı bir fareyi tuttun ha. <laughs>
Dünya Bankası yüz on sekiz ülkenin
Çocuklar, açın şunun sesini de kulaklarınızın pası gitsin.
Hoş geldiniz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ben içeri giremeyeceğim galiba.
Neden?
Korkuyorum.
Ben de korkuyorum. Ama senin aynı şeyden değil. Belki de bugün korkularımızı yenmenin tam zamanıdır.
Bu delilik.
Geldi.
Tabii, tabii her şey birbirine karıştı.
Neredesin sen? Arıyorum, cep telefonu da kapalı.
İşim uzadı biraz. Anne Elif'i tanırsın. Parfüm reklamında bizimle beraber çalıştı.
Hı hı. Evet. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gel.
Nerelerdesin sen?
Nasılsın?
Neredesin sen? Annem delirdi, delirdi.
Ne haber Filiz? Saçları ne güzel olmuş.
Teşekkür ederim. Hoş geldin Elif. Ne kadar hoşsun böyle.
Teşekkür ederim.
Nasılsın Elif?
Teşekkür ederim. Siz?
Fena değil.
Ömer'cim doğum günün kutlu olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Nice yılları.
Olduk bayağı, sağ olun. Gel seni biriyle tanıştıracağım. Merhaba.
Merhaba.
Elif'le tanıştınız mı? Parfüm kampanyasındaki yeni yüzümüz.
Elif'in üstündeki özel koleksiyon değil mi?
Halkla ilişkilerde.
Şu son gelenlerden. Ortadaki reyonda sergilediğimiz.
Evet. İlk kez birine bu kadar yakıştığını görüyorum.
Bir şey anlamadım.
Kafanı yorma. Gecenin tadını çıkar. Sonra anlatırım.
Hoş geldiniz.
Sağ ol. Sağ ol.
Abi geçmiş olsun.
Sağ ol.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş geldin abi. Geçmiş olsun abi. Hoş geldin abi.
Geçmiş, Abi geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Hoş geldin.
Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Sen olmasaydın.
Estağfurullah. Nasılsın?
Nasıl görünüyorum?
Bomba gibi.
Geç.
Sağ ol abi. Eyvallah.
Otur.
Abi mahkemen bitmiş, yarın çıkıyormuşsun, hayırlı olsun.
Sağ ol Ekrem. Sen de birkaç haftaya kalmaz dışarı çıkacaksın.
Sağ ol abi.
Borsa ile ilgili bu kadar şeyi sen nereden biliyorsun? Okulunda mı okudun?
Ben hukuk okuyorum. Borsayla alakası yok.
Ee, nereden geliyor bu kadar bilgi?
Gazete okuyorum, haberleri dinliyorum. Aslında özel bir şey yaptığım yok. Her şey gözümüzün önünde oluyor. Biz bakmayı bilmiyoruz sadece.
Ne yani? Sen bana kör mü demek istiyorsun?
Yok, öyle bir şey demek istemedim. Benimki özel bir ilgi. Benim hobim de bu.
Hobi ha? Çok kıymetli bir hobim var.
Ne var?
Önce günaydın.
Günaydın.
Okula mı gidiyorsun?
Yo, baloya gidiyorum.
Bugün ters tarafından kalkmışsın belli. Seni okula bırakayım istersen.
Hayır, istemem.
Şansını kaybettin o zaman.
Sen kendini ne sanıyorsun ya? O motorun üstüne çıktın diye adam mı oldun? Ona yakışan tek kişi Yılmaz abiydi.
Sen bilirsin.
Serseri.
Geçmiş olsun Kemal abi. Geçmiş olsun.
Seni arayacağım. Belki borsadaki işler için bana yardım edersin. Merak etme. Emeğinin karşılığını alacaksın.
Hı hı.
Güle güle abi.
Sağ ol. Hayırlı tezkereler.
Sağ ol.
Geçmiş olsun efendim.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Sana söylediğim talimatı yerine getirdin mi?
Evet efendim. O işi dün araştırdım. Bugün parayı yatırıyorum.
Unutma, bu iş senin sorumluluğunda artık ha.
Hı hı.
Önce nereye gideceğini biliyorsun değil mi?
Evet efendim.
Bana neden senden hoşlandığımı sordun. Bütün gece bunu nasıl sana anlatacağımı düşündüm. Umarım kendimi iyi ifade edebilirim. Çünkü birçok sebebi var. O fotoğrafçı çok iyi iş yapmış. Senin resimlerini çeken. Sanki ruhunu aktarmış. Günlerdir o resimlere bakıyorum. Her birinde başka bir Elif var. Neşeli, hüzünlü, kızgın, komik, dalgacı, ciddi, utangaç, küstah, öfkeli, şefkatli. Hepsi senin bir tarafını yansıtıyor. Zaten birini seçip sana yollamıştım. En çok bu Elif'i sevdim diye. Aslında hepsini sevdim. Hepsi inanılmaz derecede samimi. Tek ortak yanları da sahici olmaları. Sen de sahte hiçbir şey görmedim. O kadar sahicisin ki bazen hayal gördüğümü sanıyorum. Sana çok fena tutuldum Elif. Çok yumuşak olduğunu hayal etmiştim hep. Öyleymiş.
Alo.
İyi günler, ben avukat Mehmet.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Abinizin kefalet ücreti ödendi. Ona haber vermek istemiştim.
Ödendi mi?
Evet.
Nasıl? Yani çıkabilir mi şimdi?
Evet, gözünüz aydın.
Bugün hemen çıkabilir mi yani?
Hayır, yarın çıkacak.
A, sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkürler.
İyi günler.
İyi günler. Anne! Anne! Anne!
Fahriye ne oldu? Ne oldu?
Bir abimin borcunu ödemiş. Hem de hepsini.
Ah!
Abim hapisten çıkıyor, evet. Hem de hemen.
Ay şükürler olsun. Şükürler olsun.
Benim Salih'i aramam lazım.
Tamam, şükürler olsun.
Haberler çok iyi Yılmaz. Artık müjdemi verirsin.
Ne müjdesi Mehmet? Çatlatma adamı, söyleyeceksen söyle.
Şu an paran yatıyor.
Ne parası?
Özgür kalman için gerekli olan para. Kalan günlerin para cezasına çevrilebildiği için yarın çıkıyorsun. İşlemler bitseydi bugün bile çıkabilirdin. Artık iki yıl yerine bir gün beklersin herhalde.
Bu nasıl oldu? Annemler vermiş olamaz. Parayı kim ödedi?
Bunu henüz bilmiyoruz. Yakında öğrenirim, merak etme.
Özgürüm ha.
Özgürsün.
Bugün işe dönmedim. Zuhal beni mahvedecek.
Ben bir şey uydururum, merak etme.
Biliyorsun. Çok yoğun, çok zorlu bir ilişki yaşadım. Etkisi hala üzerimde. Seninle olmaktan hoşlanıyorum. Bu nasıl bir hoşlanma bilmiyorum. Seni yanıltmak istemem. Düşünmem gerek. Bana zaman tanıman lazım.
İstediğin kadar. Kurtaracağım seni buralardan.
Beni sevdiğini söyledi.
Sen, sen ne dedin?
Henüz erken dedim. Biraz zaman istedim. Ne yapacağım bilmiyorum anne.
Acele etme. Gerçekten seviyorsa bekleyecektir.
Günaydın. Hadi koş koş, Ali almayacakmış seni.
Ay Ali'yi boş ver şimdi. Sen haberi duydun mu?
Ne haberi?
Duymadın mı? Yılmaz bugün hapisten çıkıyormuş. Biri parayı yatırmış. Hepsini, tamamını, kurtuldu. Çıkıyor.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.